Bunu kaydediyoruz.
Evet. Şimdi intro yazısını yazma da aynı şekilde ben geliyorum. Mesela videomun başına. Video geliyorum.
Tamam.
Ben buraya diyorum ki T'yi elime aldım. Burası intro başlık başlığı olsun diyor. Ve elime aldım, ortaladım. Sonrasında geldim ben şöyle yaptım. Yani e, ortalı bir yazı yazdım.
Hı hı.
Sonra buradan e, şu cream cake miydi? Hangi yazıydı? Bunun bak Türkçe dil desteği yokmuş. Şu şu mesela varmış zaten bu. Leahi, Leahli diye bir yazıymış. Lea, maksat farklı bir yazı yazmak olsun diye şey yaptım.
Hı hı.
Buraya <clears throat> intromuzu aldık. Intro yazımızı yaptık. Tamam. Şimdi buna biraz efekt uygulayalım. Yani bu yaklaşık bir saniye boyunca ekranda gelsin, gözüksün. Sonra videomuz gözüksün değil mi? Şöyle yapalım. Bir saniye, gel, bir saniye boyunca bu ekranda yazı gözüksün. Sonra bu gözüksün. Evet. Ve hatta şöyle olsun.
Logomuzu da koyalım hocam. Koyabiliriz değil mi hocam o yazının oraya?
Tabii logomuzu da koyabiliriz. Hatta o logoyu da yerleştirelim. Bir tane logo alalım. Neredeydi logomuz? Şu mu? Şu.
Eklenen alan.
Evet.
Evet.
Getirdim, şöyle koydum. Evet. Şöyle getirdim. Şunu da şöyle, yani yazının boyu boyunca. Biraz daha şöyle e, şey yapalım. Şu şekilde ne yaptım? E, yazımı video, yani daha doğrusu e, logomu bu şekilde yaptım. Koydum. Şu da görüntü şey logom. Şu da benim esasında şöyle yapalım. Şu e, şurada yeni bir yazı yazmışım da birden fazla yazı yazmışım, ondan dolayı şey olmuş. O yazıyı sileyim şöyle. Şu yazımı aldım. Şöyle koydum. Şimdi burada bir animasyon yapacağız. Aslında burada e, şu andan itibaren yapacağımız şeyler animasyona giriyor. Ben logomu üzerine geldim.
Tamam.
Şu logo büyükten küçüğe doğru yavaş yavaş gitsin, sonra kaybolsun.
Evet.
Yazı da küçükten büyüğe doğru yapsın, ortada birleşsinler. Mesela böyle bir animasyon yapacağım. Değil mi? İkisine bir animasyon yapacağım. Efekt kontrol bölümüne gelelim. Şu biraz daha efekti ne yapalım? Açalım şöyle. Şura, özellikle şu alan benim için önemli. Burada ben e, logomu seçtim. Logom şöyle büyükten küçüğe doğru gelecek. Yazım da küçükten büyüğe doğru gelecek ve ortada buluşacaklar. Logom ilk etapta şöyle gözükecek. Tamam mı? İlk etapta gözükecekse ben buraya bir anahtar kare atamam gerekiyor.
Tamam.
Anahtar kare atamak için şunları aktif etmem gerekiyor. Yani anahtar kare toggle animation dediğimiz, yani anahtar kare oluşturma işlemlerinde otomatik halde anahtar kare oluşturabilmesi için pozisyon scale, yani mevkisi ve büyüklüğü, ebatını kontrol edebileceğim alanı ne yapıyorum? Burada aktif ediyorum. Şurada rotation ve benzeri alanlar var ve opacity falan var. Onları da aslında aktif edeyim. Opacity'yi de aktif edeyim. Opacity esasında ne yapıyor? Silikleşmeyi ve gör görünmeyi sağlıyor. Yüzden sıfır arasında bir değer atıyor. Şimdi ilk etapta logom şuraya, yani videomun birinci saniyesine kadar, sonuna kadar gelecek.
Hı hı.
Buraya kadar geri geri gidecek. Yani scale biraz küçülecek. Şöyle. Pozisyon da yukarıdan şöyle olacak. Tamam. Bak.
Hmm.
Ne yaptım? Ben ilk karemde buraya getirdim. Keyframe'imi koydum buraya. Değil mi? Şu Toggle Animation'dan bunu koydum. Sonra videomu sona doğru getirdim. Burasında da böyle olsun dedim. Yani burada bu, bu şekilde gözüksün dedim. Ee, Premiere'de benim için ne yaptı biliyor musun? Geldi bununla bunun arasında bir animasyon oluşturdu. Böyle. İkisinin arasında ne yaptı? Bir animasyon oluşturdu. Yani şöyle bir animasyon oluşturdu. Hatta bu animasyon çok uzun kalıyor. Şöyle yarıda kalsın yani. Yarım saniye, değil mi? Şu şekilde. Hop.
Hı hı.
Böyle kalsın. Evet. Hop dursun. Bir miktar beklesin, sonra videoya geçsin. Şimdi aynı şeyi yazı için yapacağım. Yazıya geliyorum. Yazıda ilk halde sen pozisyon ve scale'ini aktif ediyorum.
Hı hı.
İlk olarak sen şurada duracaksın ve şöyle duracaksın. Ayarladım, değil mi? Sonrasında buraya gelinceye kadar, yani şuraya kadar, şu bölgeye kadar şu moda geleceksin ve biraz aşağıda. Sonra ne oluyor? İkisi aynı zamanda birisi küçülürken birisi büyüyor. Nasıl?
Hocam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı. Peki biz mesela sağdan sola, yukarıdan aşağı ya da çapraz gitmesi gerektiği zaman da yine position'dan mı yapacağız hocam onu?
Tabii. Süper. Aynen o şekilde.
Yani
Pozisyon değerinden ne yapıyorum? Ayarlıyorum. İstersen tekrar baştan yapalım. Mesela bu sefer dedim ki logo üstten gelsin.
olur.
O zaman ben şunu alıyorum.
Tamam.
Kardeşim diyorum logo. Sen şöyle en başta şöyle gözlü gözüme gözükme. Üst tarafta gözük yani. Burada gözükme. Ama bunlar işaretli ha.
Hı hı.
Bunlar işaretli olup buradan ayarlama yapıyorum. Sonra da yavaş yavaş şöyle gel.
Tamam.
Zaten pozisyonda da aşağıdaydı ya.
Hmm.
Ondan dolayı yaptı. Normalde bu kare olmasaydı sen istediğin yere ne yapabiliyorsun? Alabiliyorsun şöyle. Hatta şöyle şurada yapsın veya burada kalsın.
Hmm.
Tamam mı? Sonra buradan itibaren de kenara köşeye gelsin.
Evet. Biliyor musunuz hocam siz şey yapmıştınız. Hı.
Mesela nereye gelsin? Şöyle kenara gelsin. Şöyle kenara gelsin, değil mi? Sonrasında biraz da küçülsün şöyle.
Evet. <laughs>
Doğruyor. Şu motion'a tıklayalım. Motion'a tıkladığım zaman dikkat edersen bana ne yaptı? Yolu da ne yaptı? Ön izlemesini bana sundu, değil mi?
Hmm.
Böyle geliyor, böyle sunuyor. Yani sonuç olarak böyle geliyor, hop böyle gidiyor. Nasıl?
Güzel. Çok güzel.
Evet.
Anladım.
Animasyon bu şekilde. Burada tamamen senin hayal gücüne kalmış bir olay artık.
Bunu yazılarda, logolarda, küçük böyle resimlerde her şeyde uygun.
Her şeyde, her şeyde uygulanabilir.
Evet hocam. Ee, peki hocam.